Bodrum'un dar sokaklarında, 28 yaşındaki Elif Yılmaz, elleri duvara dayanmış, bir yandan başına çöken sersemlikle mücadele ediyordu. Diğer elinde, kenarları yıpranmış, üzerinde düğün planlarının yer aldığı bir dergi vardı. Yemek odasının kapısı aralık, içeriden tanıdığı sesler geliyordu. Oysa o, evde bu kadar erken olmamalıydı. Pazarlama toplantısı planlanandan bir saat erken bitmiş, herkesi şaşırtmak için dışarıdan yemek almayı düşünmüştü. Ama sürprizi yapan taraf kendisi değil, ailesiydi. Her şeyi o ödeyecek, tıpkı düğününde yaptığı gibi, dedi ablası Deniz, gürültülü ve keskin kahkahasıyla, cam kırıkları gibi etrafa yayılan, bu küçük kardeşlerin görevi böyle, diye ekledi annesi, keyifle gülerek, sanki bu dünyanın en doğal şeyiymiş gibi, herkese birleşik kutlama hakkında bilgi verdik bile, diye gururla sözünü sürdürdü, babası ise boğuk bir sesle onayladı, 5. yıl dönümü, düğün kadar önemli. Kutlamak lazım. Elif, nefes alamıyordu. Dergisi elinden sessizce yere düştü ama onu almaya cesaret edemedi. Akciğerleri sığ, düzensiz nefesler için savaşıyordu. 5 yıl süren terapi, kendini değerli görmeyi öğrenmek, bir anda yok olmuştu, birden kendini 10 yaşında, Deniz'in doğum günü hediyelerini açarken izleyen küçük kız olarak buldu. Misafirlerin alkışları arasında, Deniz'in cömertçe hediyelerini paylaştığını sanmaları gibi sahte bir mutluluk vardı, sessizce kapıdan uzaklaştı. Ayakları otomatik pilotta aracına götürdü onu. Anahtarlar titreyen parmaklarında sallanıyordu ama arabayı çalıştıramadı. Henüz değildi zamanı, direksiyon koltuğuna oturup boş boş önüne baktı. Kulaklarında kanın uğultusu, dışarıdaki trafik sesinden daha yüksekti. Robert'a ihtiyacı vardı, telefon rehberinde parmağı Robert'ın isminin üzerinde durdu. Üç derin nefes aldı, sonra aradı. İkinci çalmada yanıt verdi, "Merhaba güzelim," dedi o, sesi yumuşak, kararlı, sanki yerçekimi gibiydi, "Toplantı nasıldı?" diye sordu. "Yine yapmaya çalışıyorlar, Rob," dedi Elif, beklediğinden daha sakin çıktı sesi. "Ama bu sefer izin vermeyeceğim." 5 yıl önce Deniz, Tunç ile nişanlandığını duyurmuştu. 2 hafta sonra babası çalışma odasına çağırdı onu, "Tunç işini kaybetmişti," dedi babası, sahte bir içtenlikle. "Düğün masrafları için yardıma ihtiyaçları vardı, geçici," diye ekledi omzuna asker gönderiyormuş gibi dokunarak. "Aile önce gelir, Elif. Kardeşim bunu hak ediyor." Annesi kapıda duruyordu, kolları kavuşturulmuş, ifadesi okunmaz ama sözleri iğne gibiydi, "Kardeşini gerçekten seviyorsan, başka ne gerek var ki?" Eğitim fonundan 15 bin lira imzalamıştı Elif.
Geleceğinden vazgeçmişti. Sadece bir dönem, diye teselli etmişti anne. Her zaman dönebilirsin, ama dönem yıllara dönüştü. Ki işte çalıştı, hayalleri tozlandı, Deniz ise tül detaylı, arabasından pahalı bir elbise içinde avizesi altında döndü. O gece, Rosemary Clooney'nin şarkıları çalarken kendine söz verdi, bir daha asla, ama şimdi, 5 yıl sonra, tarih tekerrür etmek üzereydi. Robert'ın nefesi yanında, sakin ve güven verici. Düşünmek istiyorum, dedi Elif, oda sessizliğe büründü. Annesinin gülümsemesi soldu, babası şaşkınlıkla göz kırptı, Deniz şaşkınlıkla ağzını açıp kapadı ama ses çıkmadı. Düşün, dedi babası, omzuna o küçümseyici dokunuşla. Sen pratiksin, bu yüzden finans işlerini sen halledeceksin. Deniz gözlerini sahte gözyaşlarıyla doldurdu, heyecanlanacağını sanmıştım. Annesi uyarı dolu bir bakışla, sahne yapma. Elif sonunda kabul edecek, her zaman eder. Elif gülümsedi, başını salladı, eminim çok güzel olacak, dedi fısıltıyla. Ağzında kül tadı ama içinde bir kıvılcım yanıyordu, bir daha asla geceyi ailesinin evinde geçirdi. Eski odasında otururken, babasının çalışma odasına gizlice girdi. Ailenin bilgisayarından annesinin mail kutusunu açtı. Konu satırı hemen çarptı gözüne, tedarikçi ödemeleri, Elif, midede bir sancı. Tıklattı, depozitoları takma, yazıyordu annesinin mailinde. James ve ben herkesle anlaştık, Elif bütün masrafları kapatacak, soğuk terler indi sırtından. Düğün mekanları, catering menüleri, DJ paketleri, hepsi Deniz'in el yazısıyla notlar taşıyordu. Gelin ödemeleri üstleniyor, yani Elif, ellerinde titremeyle kredi kartı ekstresini açtı. 3 gün önce, kendi kartıyla alınmış ikinci bir düğün elbisesi, boğazında düğümlendi. Robert'a tek mesaj attı, banyon lazım, bizim acil kodumuz, cevap anında geldi, ne oldu, uzun zamandır planlıyorlar, fısıldadı Elif. Deniz kartımla ikinci elbiseyi aldı, Robert'ın sesi sertleşti, bu kredi kartı dolandırıcılığı, Elif. Daha fazlası var mı? Var, dedi Elif, banka uygulamasını açarken. Geçen ay açıklayamadığım depozitolar, aslında çekilişmiş, tümü düğün masrafları için, sessizlik ağırlaştı, sonra Robert, seni sadece kullanmıyorlar, seni parça parça yok ediyorlar, Elif yutkundu, gözleri yandı. Babasının masasında duran aile fotoğrafına baktı, gülümseyen Elif, Deniz'in omzuna dokunmuş, Deniz düğününde. O gece geleceğini imzalamıştı. Ama artık o çocuk değildi, kendini yeniden donanmış hissediyordu. Korkusunu attı, eline geçen her eşpostanın, faturanın, sahte harcamanın ekran görüntüsünü aldı.
Artık korku yoktu, yerini keskin bir kararlılık almıştı, bir sonraki adımını planlamaya başlamıştı ve işte, kapı gıcırdadı. Ertesi sabah Bodrum'un sakin bir mahallesinde, Elif'in küçük fakat şık dairesinde güneş ışıkları perdelerin arasından süzülüyordu. Elif, geçtiğimiz gece bulduğu belgelerle dolu dosyayı tekrar açarken, kahvesinden bir yudum aldı. Üzerinde beyaz, omuzları hafif açıkta bırakan bir bluz vardı, altına şeffaf tül detaylı, diz hizasında siyah etek giymişti. Ayaklarında ince topuklu, deri babetler, bileğinde ise zarif bir gümüş bileklik parıldıyordu. Gözlerinde yorgunluk olsa da kararlılık vardı. Robert, dar salonun diğer ucunda, ellerini cebine sokmuş, endişeli ama destekleyici bakışlarla onu izliyordu. Uzun boyu ve koyu lacivert gömleğiyle, sanki bir savaş komutanı gibiydi. "Bunlar sadece aile meseleleri değil, Elif," dedi sertçe. "Bu dolandırıcılık, senin hayatını çalıyorlar." Elif hafifçe gülümsedi, "Biliyorum ama artık pes etmeyeceğim." Dudaklarının kenarında ince bir tebessüm belirdi. "Onların oyununu bozacağım." O sırada telefonunun ekranı titredi. Deniz'den gelen bir mesajdı, Perşembe akşamı aile yemeği. Hazırlıklar başladı bile. Katılmanı bekliyoruz. Mesajın sonunda bir de gülücük emojisi vardı ama Elif bunun samimiyet değil, keskin bir tuzak olduğunu biliyordu. "Yine aynı oyun," dedi Robert, "ama bu sefer farklı." Elif, derin bir nefes aldı. "Onlara gülerim, biraz da dalga geçerim. Mesela, yeni gelinlik mi alıyorsunuz? Benim için de bir tane alır mısınız? Hem ben de defileye katılırım." Robert hafifçe gülerek, "Böyle giderse, düğün pastasını ben yerim," dedi. "Ama ciddi olalım, plan yapmalıyız." Elif, bilgisayarının başına geçti ve ekranda renkli, özenle hazırlanmış bir dosya açtı. Deniz'in mucizevi kutlaması için hazırlanmış bütçe tabloyu gösteriyordu, üstünde binlerce lira yazıyordu, hepsi Elif'in adı altında. "Senin isminle yazılmış 63 bin lira," dedi Robert, "bunu bırakıp gidersen, onların planı gerçekleşir." Elif parmaklarıyla masanın kenarını sıktı. "İyi ki sen varsın," dedi. "Onlar ailemiz olabilir ama ben artık kendi hayatımı yaşıyorum." O anda kapı çaldı. Elif gözlerini telefondan ayırdı, "Kim olabilir ki?" diye mırıldandı. Robert kapıya yöneldi, kapıyı açtığında yaşlı komşuları Hanife teyze elinde taze poğaçalarla duruyordu.
"Günaydın evlatlarım," dedi gülümseyerek. "Biraz moral lazım dedim." Elif'in yüzü aydınlandı. "Hoş geldiniz, Hanife teyze. Siz iyi ki geldiniz." "İyi ki varsınız." Hanife teyze içeri girerken, "Aile işlerinde akıl ve sabır lazım," dedi esprili bir sesle. "Ama bazen de biraz hile kaçamak yapmalı, değil mi?" Elif ve Robert birbirine baktı, o an aralarında sessiz bir anlaşma vardı, bu savaş kolay olmayacaktı ama pes etmek de yoktu. Ancak, evin dışındaki sessizlik birdenbire bozuldu. Telefonun tekrar çalmasıyla Elif irkildi. Ekranda Deniz'in adı yanıp sönüyordu. Elif alaycı bir gülümsemeyle telefonu açtı. "Deniz, mutlu musun? Yeni elbise siparişin geldi mi?" Deniz'in sesi ince ve yapmacıktı. "Elif, seninle konuşmamız lazım. Aile için birlikte olmalıyız. Bu kadar inat etme." Elif derin bir nefes aldı. "Birlikte olacağız, evet," dedi, "ama artık kurallar benim belirlediğim." Telefonun kapağını kapatırken Robert yanına yaklaştı. "İşte şimdi başlıyor," dedi. "Hazır mısın?" Elif gözlerini kapadı, sakin ve kararlı, "Hazırım. Artık asla pes etmeyeceğim." Ve o anda, evin arka kapısından gelen ince bir hışırtı duyuldu. Kimse orada olduğunu bilmiyordu ama Elif'in savaşının çok daha derinlere inmek üzere olduğunun bir işaretiydi bu. Akşamın koyu gölgesinde, Bodrum'un rüzgarlı sokaklarından birinde, Elif'in dairesi sessizliğe bürünmüştü. Elif, ince askılı, yakası hafifçe dekolteli, siyah bir elbise giymişti. Saçları hafif dalgalı ve omuzlarının üzerinden süzülüyordu. İnce topuklu ayakkabıları, zarafetiyle dikkat çekiyordu. Boynunda, annesinden kalan küçük, inci kolye hafifçe parıldıyordu. Gözlerinde ise uzun süredir görmediği bir ateş yanıyordu. Robert, koyu renk gömleği ve açık kahverengi pantolonu ile yanındaydı. Ellerini cebine sokmuş, kararlı ve koruyucu bir duruştaydı. "Bunu bitireceğiz, Elif," dedi, sesi derin ve güven vericiydi. Elif, hafifçe gülümsedi. "İşte şimdi gerçek oyun başlıyor," dedi. O anda kapı hafifçe aralandı. Deniz, elinde şampanya kadehiyle içeri süzüldü. Üzerinde abartılı, kırmızı saten bir elbise vardı. Topuklu ayakkabılarının sesi odada yankılanıyordu. Yüzünde sahte bir tebessüm, gözlerinde alaycı bir parıltı vardı. "Hoş geldin, Deniz," dedi Elif, sesi soğuk ama kontrollü. "Seni bekliyorduk. Anlaşılan aile toplantısı biraz daha eğlenceli olacak." Deniz alaycı bir şekilde güldü. "Elif, neden hala direniyorsun? Her şeyi senin için kolaylaştırıyoruz." Kadehini kaldırdı, "Birlikte daha güçlüyüz, değil mi?" Robert hafifçe öne çıktı.
Saygı ve adalet de gelir. Zorbalıkla değil." Deniz gözlerini kısarak, "Sen her zaman böyle mi ciddisin? Yoksa bir anlık sinir krizi mi bu?" diye sordu. Elif, beden dilini kontrol ederek, "Bu bir savaş ve ben stratejiyle oynuyorum," dedi. "Artık sahte gülümsemelerle kandırılamayacağım." Deniz'in yüzündeki alay yerini endişeye bırakmaya başladı. Elif'in kararlılığı onu şaşırtmıştı. Tam o anda, Elif'in telefonu titredi. Ekranda Jessica yazıyordu. Mesajı okudu, "Plan hazır. Her şey kontrol altında. Seninleyiz." Elif derin bir nefes aldı, gözlerini Deniz'den ayırmadan, "Bu sadece başlangıç," dedi. "Ve unutma, gerçek güç, içimizdeki sessiz ateştedir." Deniz adımını geri attı, odanın havası gerildi. Robert Elif'in yanına yaklaştı, hafifçe elini tuttu, o anda kapı tekrar çaldı. Bu sefer Hanife teyze girdi, elinde ev yapımı kurabiyelerle. Gözleri gülüyordu, ancak sessizce odanın enerjisini hissetmişti. "Haydi bakalım, evlatlarım," dedi, "bu gece biraz tatlı, biraz da cesaret lazım." Elif ve Robert birbirlerine baktılar. Bu gece, Bodrum'un sakin sokağında, uzun süredir bastırdıkları savaşın yeni ve güçlü bir perde arkası açılıyordu ve evin köşesinden, karanlığın içinde, kimsenin fark etmediği bir gölge sessizce kayboldu. Sır perdesi aralanıyor ama gerçek hesaplaşma henüz başlamamıştı. Sabahın ilk ışıkları, Bodrum'un mavi sularına nazır küçük evin penceresinden içeri süzülürken, Elif yataktan ağır adımlarla kalktı. Üzerinde beyaz, ince askılı bir bluz ve diz hizasında, hafif transparan siyah bir etek vardı. Saçları dağınık, hafif nemliydi, dudaklarında ise hafifçe kıvrılmış, kararlı bir ifade yer alıyordu. Ayaklarında ince bantlı, siyah topuklu ayakkabılar, bileğinde ise zarif bir gümüş bilezik parıldıyordu. Robert mutfakta kahve yapıyordu, lacivert bir tişört ve rahat pantolonuyla, evin huzurlu atmosferini koruyordu. "Gece geç saatlere kadar düşündün, değil mi?" diye sordu, kahveyi Elif'e uzatırken, Elif tebessüm ederek kahveyi aldı. "Evet, ama bu sefer farklı. Kontrol elimde." Göz göze geldiklerinde, aralarındaki sessiz güç paylaşımı her şeyi anlatıyordu. Sadece bir düğün meselesi değildi, yıllardır süren bir zincirin kırılmasıydı. O anda telefonunun ekranı titredi. Gelen mesaj Deniz'den, "Bugün Rosewood Manor'da toplantı var. Senin için her şeyi hazırladık." Mesajın sonunda bir gülücük ve bir taç emojisi vardı. Elif'in kaşları hafifçe çatıldı, "Baktılar ki geri adım yok," dedi Robert, "şimdi daha da sert geliyorlar." Elif bilgisayarının başına geçti, Deniz'in hazırladığı bütçe dosyasını açtı.
Rakamlar, harcamalar, planlar. Hepsi onun adı altındaydı. Ama artık bu yükü tek başına taşımayacaktı. Jessica, Emily, Hanife teyze. İyi ki varsınız, diye mırıldandı. Birden kapı açıldı, annesi Belgin ve babası Murat içeri girdi. Üzerlerinde temiz, özenli kıyafetler vardı. Belgin, kırmızı tonlarında şık bir bluz ve siyah kalem etek giymişti, boynunda inci kolyesi parıldıyordu. Murat ise klasik kesim bir takım elbise giymişti, yüzünde ciddi ve biraz da meydan okur bir ifade vardı. "Toplantı hazır mı, Elif?" diye sordu Murat, sesinde o bildik patron bariton. Elif derin bir nefes aldı, gözlerini onlardan ayırmadan, "Evet, ama artık kurallar değişti," dedi. Belgin hafifçe gülümsedi, ama gözlerindeki sertlik kaybolmamıştı. "Aile her şeydir, Elif. Bunu unutma." Elif gözlerini kısarak, "Aile saygı üzerine kuruludur. Benim sınırlarımı zorlamayın," diye yanıtladı. Murat kaşlarını çattı, "Sınırlar mı? Bu oyunda sınırlar yok," dedi Robert araya girerek, "ama adalet var," dedi kararlı bir sesle. Ve Elif bu sefer pes etmeyecek. O an kapı çarpıldı, Deniz içeri girdi, yüzü kızgın ve hırçındı. "Bu kadar inat niye, Elif?" diye bağırdı. "Herkes için daha iyi olacak." Elif gözlerini Deniz'e dikti. "Belki de bu sefer senin değil, benim sözüm geçecek," dedi soğukkanlılıkla. O anda telefonlar çalmaya başladı, mesajlar yağmur gibi düştü. Ama Elif ve Robert, birbirlerine sıkı sıkıya tutunarak, yeni bir savaşa hazırlanıyorlardı ve evin loş köşesinden, kimse fark etmeden bir not düştü yere: "Bu sadece başlangıç." Gizem, Bodrum'un sakin sularının altında kıpırdanmaya başlamıştı. Akşamın serinliği Bodrum sokaklarını sararken, Elif'in küçük ama düzenli mutfağında hafif bir hareketlilik vardı. Elif, ince askılı, hafif parlak beyaz bir bluz giymiş, üzerine siyah kalem etek tercih etmişti. Ayaklarında topuklu değil, zarif siyah babetler vardı, bileğinde annesinden kalma ince bir gümüş bileklik hafifçe parıldıyordu. Saçları hafif dalgalı ve omuzlarından aşağı süzülüyordu. Yüzünde kararlılık ve hafif bir yorgunluk vardı, ancak gözlerindeki ateş sönmemişti. Robert, koyu mavi gömleği ve açık renk pantolonu ile mutfakta çay yaparken, arada ona bakıyor, sessiz destek veriyordu. "Bugün çok önemli olacak," dedi alçak bir sesle. "Ama sen hazır görünüyorsun." Elif hafifçe gülümsedi, "Hazırım. Artık geçmişin yükü değil, geleceğin planı elimde." Tam o sırada kapı zili çaldı. Elif kapıya yöneldiğinde, dışarıda yaşlı komşuları Hanife teyzeyi gördü.
Elinde poğaça tepsisi vardı, yüzünde sıcak bir gülümseme. "Merhaba evlat, biraz moral lazım dedim," dedi. Elif kapıyı açtı, Hanife teyze içeri girdi. "Seninle ilgili haberler duydum," dedi esprili bir tonla. "Bu işin içinde çok daha derin oyunlar var, ama senin içinde bir aslan var, unutma." Elif başını salladı, "Teşekkür ederim Hanife teyze. Bu gece uzun olacak." Tam o sırada telefonun ekranı titredi. Ekranda Deniz yazıyordu. Elif alaycı bir ifadeyle telefonu açtı. "Deniz, yeni elbisen hazır mı? Umarım bu sefer lekesiz olur." Deniz'in sesi yapmacıktı. "Biz aile için buradayız, Elif. Birlikte güçlüyüz. Direnme." Elif gülümseyerek, "Birlikte olabiliriz ama artık benim kurallarımla," dedi ve telefonu kapattı. Robert yanına yaklaştı. "Onlar saldırıyor ama biz savunmayı unutmayacağız," dedi. O anda evin karanlık köşesinden hafif bir hışırtı duyuldu. Kimse fark etmedi ama o karanlık, Elif'in hayatındaki sırların ve savaşın yeni bir perdesi olacaktı. Ve böylece, Bodrum'un sakin akşamında başlayan bu sessiz mücadele, çok daha derin ve karmaşık bir hal almanın eşiğindeydi. Kime güvenecekti Elif? Ve bu savaşın sonunda kim kazanacaktı? Gizem devam ediyordu.